Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. Duydum ki bizim şu koca dudaklı tatlı Huggy Wuggy'mizin yeni fragmanı yayınlanmış. Hatta herkes de incelemiş. En sona biz kaldık. Sona kalan dona kalır demeyerekten şimdi şu minik Huggy Wuggy'mizin bakalım ikinci bölümde bize neler yapacak, hemen inceleyelim. Bu arada arkadaşlar incelemeye başlamadan önce kanalımızın ismini değiştirdim. Biliyorsunuz braymi yaptım. Braymi'nin manası şu, soranlar olmuş yorumlarda. Braymi'nin sonundaki i'yi başa alırsanız İbrahim oluyor. Hani böyle B harfiyle biliyorsunuz bizim eskiden kanalın adı Bulgur'du ve logosunu B harfiyle yaptığım için kanalda braymi olarak yine baş harfini B olarak kalması için sonuna da i koyarak bu şekilde tamamlamaya çalıştım. Adım İbrahim olduğu için böyle bir isim seçtim. Bulgur ismini siz de çok seviyorsunuz. Ben de çok seviyordum ama internet aramalarında, Google aramalarında arkadaşlar Bulgur ismini <laughs> yazdığınızda hani benim videolarım da çıkıyor ama daha fazla yemek tarifleri videoları çıktığı için bu şekilde bir karar almak zorunda kaldım. İsim olayına çok takılmayın diyorum. Bulgur olarak zaten gönüllerde yaşamaya devam edeceğiz. Şimdi şu Huggy Wuggy. Kimse Huggy Wuggy diyordu abi. Huggy Wuggy falan beni alakadar etmez. Biz Türkçe'de ne yazıyor oraya? Huggy yazmıyor mu? Abi Huggy'dir. Huggy'cim başlıyorum. Evet arkadaşlar, öncelikle fragmanı şöyle bir izleyelim hiç yorumlamadan. Heyecanlanalım. O kimin eli lan? Huggy'den büyük el.
Terrible things have happened.
Buradayım abla. Tren.
Where do I even begin? You are perfect. Too perfect to lose.
Huggy'li.
You're in grave danger. She's watching your every move. So you better be careful. Mommy doesn't like guests.
Kızıyorum bak Huggy'liyi çekip götürene.
Playmate!
Ne pileyi? Abla o kollarına sahip çık.
It's been so long.
Bak. Tersin pistir. İkinci bölüm. Fly in a web. Ne demek? Şimdi yorumlama zamanı. Abi yorumlamayı bana bırakın. Öncelikle arkadaşlar şunu söyleyeyim. İnternette birkaç tane yorumlayan kişiyi izledim. Yani bu işi alengirli bir hale çevirmeye gerek yok. Biz bu işte eğlenebiliyorsak bu iş bizim eğlencemizdir. Biz oyun oynuyoruz arkadaşlar. Oyun oynayan kişi eğlenmiyorsa yani işte yok korkudur bilmem nedir. Biliyorsunuz belki de Türkiye'de korku oyunlarını oynarken bile gülüp eğlenebilen tek kanal biziz. Şimdi eğlenceli bir fragman izleyeceksiniz.
Durdura durdura gidelim. Hugilimiz bir kere küçülmüş. Bakın arkadaşlar, bu eski büyük hali değil. Yerdeki kalebodurları düşünürsek Huggy'miz minicik bir bebek şu an. O dev gibi halinde değil bu. Yani karşı karakterin eli onun kadar büyük olması demek yani. Şu anki sahneye gelelim. Bakın şu karakterin eli büyük ki aslında büyük değil. Bu el büyük değil. Yerdeki kalebodurları düşünürseniz dört kalebodur boyunda bir Huggy Wuggy'miz var. El de çok fazla büyük değil demektir bu. Ama o turuncu pembe el var ya, o eli kıracağım, benim Huggy'lime kimse dokunamaz. Bak Huggy'yi bırak. Bir dahaki bölüm beni bulursun karşında, terbiyesiz.
Terrible things have happened.
Ne terrible'ı? İngilizce bilmiyorum. Ve trenimizin karşısına geldik. Burada ayrıntılı olarak bakacağım neler var bilmiyorum ama siz yorumlara yazın arkadaşlar. Burada önemli bir şey var mı? Bir saat var orada. Biraz örümcek ağları kaplanmış. Büyük ihtimal bu örümcek ağları da şeyin. O deminki altı bacak, dört bacaklı ablamızın. Devam.
Where do I even begin?
Ne diyorsun abla ya? Türkçe konuş. Evet, karanlık yerler, gene böyle gizemli sahneler bizi bekliyor ama ışığı sonuna vurur.
You are perfect.
Burada da güleriz biz. Tamam, ikinci kolumuzu tren yolunda falan buluyoruz. Bura ne lan?
Too perfect to lose.
Aa, yukarıdan aşağı falan iniyoruz. Abi bak, ben bu eli kırarım. Kimse benim Hugilimi çalamaz. İlk bölümde ne kadar Hugili ile böyle ufak tefek çatışmalarımız olsa da Hugili'yi çok sevdiğimi hepiniz bilirsiniz. Acaba o kadar da sevmiyor muydum ya? O yılan kolları koparırım ha. Güzel, bakın gizemler var.
You're in grave danger.
Bayılırım. Çözeceğimiz çok fazla gizem olduğunu düşünüyorum. Burada farklı bir şeyler var mı? En sondaki minik ablamız var. Çiçekler var. Yerde bir eşek var. Eşek mi lan o? Ben şu eşeğe takıldım. Bu eşekte fena bir gizem var ha. Şaka yap.
She's watching your
Oğlum şu Hugili'yi çekip götürüyor. Canım sıkıyor ya.
every move.
Yorumlara yazın arkadaşlar. Bunun ağzını burnunu kırmamız lazım. O ne lan? Şurada giderken bir karakter gördüm az önce. Şu arkadan gelen değişik bir karakter arkadaşlar. Yavru domuz oyuncağı gibi saçma sapan bir şey. Yani bunun bir burnunu sıkarız büyük ihtimal oyun başladığında.
So you,
Evet, pencerelerden bakın, diğer taraftan yeşil Huggy Wuggy, buradan pembe Huggy Wuggy mi çıkıyor? Evet, bu yeşil Huggy Wuggy. Ha bir dakika bakın. Sol üst köşede mavi Huggy Wuggy var. Bu ortada yeşil Huggy Wuggy var. Bir tane de bakın burada da kırmızı Huggy Wuggy var.
so you
<laughs> Abi var ya, ikinci bölümde işimiz zor.
better be careful.
Abi burada da bir şey var. Bunu göremedim. Neyse, bir sürü bir şey var lan.
Evet, yer altında geziyoruz. Ha, bu yeraltı muhabbet de şeydir. Şu ablamız örümcek bacaklı büyük ihtimal. O yeraltı da onun yuvası olabilir.
Enemy doesn't like guests.
Ama niye Huggy'liği çalıyor? Huggy'liğiyle derdi ne bunun abi? Bak. Bak Huggy'liğe çok dokunmayacaksın. Abla. Seninle işim var. Bak sen var ya öyle gülücükler saçıp beni kandıracağını zannetme. Huggy Wuggy'nin ikinci bölümünde sana çok iyi ayar vereceğim diyenler yorumlara abi halledersin yazsınlar.
It's been so long.
Ne dedi lan o? Küfür mü ettin lan? Terbiyesiz. Şimdi aslında ablamızı şey yapmışlar. Şimdi dört bacak olmaması lazım. Bir örümcek mantığı varsa bu işin içinde bunun sekiz bacağı olması lazım. Bir kere orada altı bacak mıydı lan örümcekler? altı da olabilir. Örümcekler kaç bacaklı? Hemen yorumlara yazın arkadaşlar. Şimdi örümcek mantığı yok ama bir oyuncak yapmışlar da oyuncağın bacaklarını çok yapamamışlar gibi bir hale bürünmüş ablamız. Ama yine böyle bir şirinlik vermeye çalışmışlar da hani karakter çok korkunç olmasını istemiyorlar galiba. Böyle biraz tatlılık vermişler. Büyük ihtimal bu da yakaladığı sahnede Huggy Wuggy gibi, gibi bizim bir canımızı okur böyle. Bir hort diye üstümüze atlar gibi geliyor bana. Tabii kollarıyla sarıp da götürebilir. O da olabilir. Devam edelim. Bu şekilde bitiyor ve Poppy Playtime'ın biz Chapter ikisini bekliyoruz. Ne zaman çıkacağı ile ilgili bilginiz varsa arkadaşlar yorumlara yazın. Ben bir yerde ne zaman çıkacağı ile ilgili bilgi göremedim. İnşallah çok bekletmezler bizi. Oyunun karakterlerini oturtmuşlar gibi geliyor bana. İnşallah çok uzun sürmez ve bu şekilde de Poppy Playtime, yani en sevdiğiniz oyunlardan biri olan Poppy Playtime'ın da yeni versiyonlarını oynamış oluruz diyorum. Dediğim gibi arkadaşlar kanalımızın ismi değişti ama bunu çok kafanıza takmayın. İnternet aramalarında çok daha rahat bulunabilmesi için kanalımızın ismini bu şekilde yaptım. Yine gönüllerinizde bulgur olarak yaşamaya devam edeceğim ben. Bir sonraki videoda görüşürüz diyorum. Sevdiğiniz oyunları yine videonun yorumlarına yazmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Bay bay.